Herkese yeniden merhabalar. Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere jalepeno biberi, diğer adıyla Meksika biberi turşusu tarifi vermek istiyorum. Buyurun hemen yapımına geçelim. Biberlerimizi güzelce yıkadıktan sonra böyle çok fazla ince olmayacak şekilde kesiyoruz. İçerisindeki çekirdeklerini çıkartmıyoruz arkadaşlar. Bu biberi doğrarken kesinlikle elinizi değmeyin. E, mümkünse bir eldiven kullanın ya da e, hep sapından tutun keserken. Çok acı olduğu için elinize e, geçebilir acısı. Elden acısı da uzun süre çıkmadığı için e, gözümüze veya dudağımıza değdiğimizde e, çok aşırı derecede yakıyor. Ama turşu olduğunda bu kadar acı olmuyor tabii ki. Biberlerimizi doğradıktan sonra kullanacağımız kavanozların dibine beş altı tane nohut atıyoruz. Kestiğimiz biberleri de kavanozların yarısına gelecek şekilde dolduruyoruz. Ben turşularımı orta boy kavanoza kurdum arkadaşlar. Size de orta boy kavanoza göre miktarını vereceğim. E, belki e, bir kilodan yapmak istemeyebilirsiniz, yarım kilodan yapmak istemeyebilirsiniz. Ona göre e, orta boy kavanoza göre e, yapacağınız miktarı ayarlayabilirsiniz. Kavanozun ortasına geldikten sonra ben toplamda bir baş sarımsak kullandım. Benim kullandığım sarımsak bayağı bir iriydi. Bir baş yeterli geldi. Eğer küçükse iki baş kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ortasına yine dört beş tane serpiyoruz. Bir tane de limonu ince ince kestim ben. Bayağı minik bir limondu benim kullandığım. O yüzden bir tane kullandım. Eğer büyük boy limon kullanıyorsanız yarım limon da kullanabilirsiniz. Şöyle ince üç dilim kavanozların kenarlarına yerleştiriyoruz. Daha sonra yine üzeri dolana kadar biberlerimizi koyuyoruz. bir kilo biberden böyle dört orta boy kavanoz, bir de e, bu kavanozların bir boy küçüğü e, turşu çıktı arkadaşlar. Kalan sarımsaklarımızı da bir veya iki tane üzerine serpiyoruz.
Üzerlerine bir tatlı kaşığından biraz daha az, yani çok tepeleme değil, biraz daha az, e, şeker koyuyoruz. Bir tepeleme tatlı kaşığı kadar da kaya tuzu ekliyoruz. Her bir kavanoza da yaklaşık yine dört beş tane limon tuzu ekliyoruz. Dediğim gibi bu verdiğim ölçüler, e, bir tane orta boy kavanoz için arkadaşlar, yarım kiloluk galiba bunlar. Klasik çay bardağıyla da üzüm sirkesi ekliyoruz. Büyük çay bardağıyla eklemiyoruz. Bakın arkadaşlar, küçük olan kavanoza yarım çay bardağı koydum. Bunlara koyduğumun yarısını koydum küçük kavanoza. Son işlem olarak da üzerine fokur fokur kaynayan suyumuzu ekliyoruz. Tamamen üstünü geçene kadar dolduruyoruz. Böyle doldurduktan sonra bir kaşığın arka kısmıyla havasını alıyoruz ki su girmeyen kısımlara da girsin. Zaten üzerinde azalma oluyor böyle yaptığımızda, tekrar üzerine su takviyesi yapıyoruz. Mutlaka suyunuz fokur fokur kaynamış olsun arkadaşlar. Hatta kaynarken alın ocaktan. Havasını aldıktan sonra tekrar üzerine su takviyesi yapıyoruz. Güzelce kaynattığımız ve kuruladığımız kapaklarımızı da sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Bu şekilde kapağı vakumlanmış oluyor, hava almıyor ve turşumuz bozulmuyor. Ee, bir de bu turşuyu saklarken, yani sadece bu turşu için söylemiyorum, bütün turşular için mutlaka e, güneş görmeyen, karanlık ve serin bir yerde saklamanızı öneriyorum. Bu bir buzdolabı olabilir, kiler olabilir ya da evinizin en karanlık ve soğuk odası olabilir güneş görmeyen. Çünkü sirke güneşi sevmez. Güneşi gördüğü anda bozulur. O yüzden eğer turşularınız çabuk bozuluyorsa mutlaka bu şekilde saklamanızı tavsiye ediyorum. Kapaklarını güzelce sıkıca kapatıp ters çevirdikten sonra üzerine kalın bir bezle kapatıyoruz. Bu şekilde tam bir gün boyunca hiç üzerini açmadan tamamen soğuyana kadar bekliyoruz. Dediğim gibi soğuduktan sonra da karanlık ve serin bir ortama alıyoruz.
Tariflerimden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ben tarif paylaştığımda hemen size bildirim gelir. Abone olmak, bildirimleri açmak ve YouTube'da video izlemek tamamen ücretsiz arkadaşlar. Turşumuz bir hafta içerisinde oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir acısı var. Yani böyle kulakları gözleri yakmayacak şekilde. Tabii çiğken öyle bir acısı oluyor ama turşu halinde gerçekten yemelere doyamıyorsunuz. Özellikle böyle kuru fasulye, pilav, nohut ya da e, pidelerin yanında, bulgur pilavının yanında çok güzel gidiyor. En iyi giden turşu bu diyebilirim. Eğer böyle acılı turşuları seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. İnşallah başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.